Süren doldu, evet. Bir sorgu odasındayız. Seninle konuşan o eski denek olduğunu iddia eden kişi sana ne dedi?
İlk başta korkmuştum. Daha sonra burada olan eski bir denek olduğunu söyledi.
Peki daha sonra ne dedi?
Ben daha fazla bilgi istedim ama vermedi. Daha sonra bunu kimseye anlatmamamı istedi.
Neyse, süren dolduğu için testine ek zaman ekleyeceğiz.
Dino, sen burada nasıl işe başladın?
Burada olan eski bir denekti.
Nasıl yani? Sen de mi?
Bunları ona anlatmamanı söylemiştim. Ama her neyse, bir şeyleri anlıyor gibisin.
Sanırım Dino ile ilgili gerçekleri çözdüm. Ama şu an kafam karıştı.
Şimdi seni bir rahatlama odasına göndereceğim. Bu olayları düşün.
Hey Dino, neredesin? Yine kapalı odalar, yine bilinmezlikler.